Merhaba değerli izleyiciler, 5 Mart Cuma günü BİM'de satılacak indirimli ürünlere gelin birlikte göz atalım. İlk ürünümüz Perosmatik deterjan çeşitleri beyaz ve renkliler için 39,90 lira 8 kilo. Fairy Platinum 33'lü bulaşık makinesi tableti 38,5 lira. Yumoş'tan konsantre yumuşatıcı 1200 ml 14,90. Desto 4 litre sıvı bulaşık deterjanı 16,90. Güldal'dan yağ çözücü sprey 750 ml 5,25 lira. Çaykur'dan Rize turist çayı sarı çay 29,90 1 kilogram. Berk'ten siyah gold Ceylon çayı 400 gram 33,90. Aknaz'dan tam yağlı beyaz peynir 1 kilogram 22,5 lira. Pervin'den tereyağı 1 kilogram 45,90. Ülker'den 1,5 kilogramlık paket içerisinde çoko krem 33,90. İnci'den az tuzlu siyah zeytin 800 gram 14,90. Yurdum domates salçası 830 gram 6,45. Yine Yurdum'dan garnitür 560 gram kavanoz içerisinde 3,75 lira. Bezelye konservesi 830 gram 3,95. Saban'dan kuru fasulye 1 kilogram 12,25. Yine Saban'dan kırmızı mercimek 1 kilogram 8,95. Yeşil mercimek 1 kilogram 8,95. Mirador'dan Instant Gold kahve 100 gramlık cam kavanozda 12,90. Mehmet Efendi'den Türk kahvesi 6,45 100 gram. Kapi Palpi portakallı içecek 1 litre 4,95 lira. Simbat'tan 200 gram yer fıstığı 6,45. Probis sandviç bisküvi onlu 5,95 lira. Kek çeşitleri var 2,75 lira. Aks'tan deodorant çeşitleri 150 milimlik 18,90. Agu Baby bebek şampuanı 750 ml 9,90. Scarlett'ten kadın pedi 7'li gece 10'lu normal 2,90 tanesi. Karayel'den limon kolonyası 400 ml 6,25. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.